Son dönemde artan maliyetler ayakkabı sektöründe etkiledi. Ayakkabı sektöründe artan maliyetler vatandaşın alım gücüne yansıyınca esnaflar da zor duruma düştü.
Şimdi ayakkabı fiyatları geçen seneye göre %100 arttı. Artmasının en büyük sebeplerinden biri bugün elektrik fiyatlarından kaynaklanan, elektrik fiyatı geçen sene atıyorum 100 liraysa şimdi oldu 200. %100 artınca ister istemez maliyetlere yansıyor. Sadece elektrikle alakalı yok. Nakliye. Nakliye de çok önemli bizim için. Çünkü malzeme siparişi veriyoruz, nakliyesi var, İstanbul'a getir götürü. İster istemez %100 arttı bu nakliye fiyatları. Yani geçen sene atıyorum gene bir koli malı 25 liraya getiriyorsak bu sene 50 lira, %100. Sadece onunla alakalı değil. Vergiler olsun, benzin olsun, mazot olsun, petrol olsun. Onların artışları da bizi çok etkiliyor. Çünkü bizim burada malzemelerimiz hep ham maddeyle. Dolarla alınıyor. Dolar artınca ister istemez ayakkabıya yansıyor. Bu şekilde biz de imalata arttırmak zorundayız. İşçiler arttı %100. Bugün hiçbir şey geçen seneye göre değil. Geçen seneyle bu zaman arasında %100 artan bir malzemeden dolayı ister istemez biz de ayakkabıya maliyetleri yansıtmak zorundayız.
Piyasayı nasıl etkiledi? Satış.
Piyasayı da satış, insanlar şimdi bugün asgari ücretle çalışan bir insan satışı nasıl etkiler? Biz maliyetleri arttırınca bir ayakkabının fiyatı 150 liradan tut 400 liraya kadar çıktı. İnsan nasıl alabilecek bu ayakkabıyı? İster istemez esnafı da etkiliyor bu. İnsan vatandaşın alım gücü olmayınca bu sefer esnaf da para kazanamıyor. Sadece bizim sektörle alakalı değil, öteki sektörler de aynı. Bugün bir çay 1 liraydı, 2 lira oldu, 3 lira oldu. İnsanlar çay içmiyor. Lokantalara girip yemekler yenmiyor. Bugün 2-3 kişi lokantaya girip yemek yesen 400-500 lira. Bu sefer nasıl olacak? Yani asgari ücretle çalışan bir insan artık lokantaya girmeye korkuyor. Sadece o değil, herkes girmeye korkuyor. İster istemez vatandaşı da etkilemiş oluyor. Esnafı da etkiliyor. Bunun her şeyini biz yapıyoruz. Sadece bize malzemesi geliyor. Geri kalan her şeyi biz kendimiz üretiyoruz. Kendi makinelerimizle, Düzce'nin esnaflarıyla, işçileriyle, Düzce'nin ki işçileriyle biz bu işi yapmaya çalışıyoruz ve yurt dışına gönderiyoruz. Tabii direkt olarak biz göndermiyoruz ama tabii çıkıyor.
Yurt dışına da çıkıyor ama sizin ayakkabınız bir şekilde çıkıyor değil mi?
Evet, evet.
Nasıl memnuniyet nasıl yurt dışına?
Valla şu anda çalışıyoruz.
Düzce'nin ayakkabısı diyelim.
Üretimlerimiz de var Allah'a çok şükür. Demek ki memnunlar ki yapıyoruz.
Devam ediyor.